Bu niye başladı? Arkadaşlar, bu şifreyi gördüğünüzde vallahi vallahi bu videoyu izlemeyen hırsızlar vallahi ben bu telefonu nasıl açacağım diye <laughs> öyle yapacak. Baksanıza. Bu nasıl şifre? Bu manyak nasıl koydu? Toplamda 5 kere 5 0 yapıyor. Çok manyak. Onu bir buldum. Emre abime. Babama attım. Babam izlemiş. Emre abim izlememiş. Ona gösterdim. O da oha dedi. Anneme de izlettim. O da oha dedi. Babam kesinlikle oha demiştir. Çünkü o videoyu gördü. Biliyorum dedi. Kesinlikle oha diyeceksiniz. Ben bu videoyu ilk gördüğümde oha dedim. Vallahi ya. Ay.